Dümdüz açıyorum. Hadi izleyek ya.
Bugün İstanbul'un en pahalı evlerini Ege ve Mertefe ile birlikte geziyoruz.
Alper senin nasıl gidiyor?
İyi vallahi iş
Of, L koltuğa bak. Bu L değil, U koltuk.
güç. İnce bir havuz. Bu ev gerçekten çok canımızı
Öncelikle arkadaşlar hepinize Allah böyle evler nasip etsin. İnşallah bir gün günlüğü 120 bin liralık evleriniz olur. Böyle yürürsünüz önünde.
sıkacak. Çünkü inanılmaz güzel, keyifli bir eve benziyor. İnce bir havuzu var. Evin içine hiç bakmadık henüz. Evin içinde bizi neler bekliyor
Ev bu mu? 1, 2, 3, 4 katlı. En üst çatı katında kavurma olursunuz. Bu evi ısıtamazsın. Çok cam var. Ama camlar şeydir, çifte triple camdır. Soldaki apartman değil mi? Soldaki apartman mı? Müstakil mi lan? 1, 2, 3, 4, 5, 6 katlı hiç müstakil görmedim.
Hiçbir fikrimiz yok ama yatak odasının manzarası inanılmaz güzel bir ormanlığa bakıyor. Derya Hanım var bize bu evde yardımcı oluyor sağ olsun.
Merhabalar.
Merhabalar, çok çok teşekkür ederiz efendim.
Rica ederim.
Sizin evinizde böyle mi?
Keşke böyle olsaydı.
Keşke, keşke. İnşallah olur arkadaşlar. Bu videoyu izleyen, like atan herkesin inşallah
Havuzlu apartman mı olur abi? Niye olmasın ya?
ev böyle olur. Haydi bakalım direkt mekanda görelim.
Bir yatak olmaz. Yani olmaz dediğim şey anlamında çok rahatsız bir yatak gibi duruyor. Böyle boyun biraz uzunsa da hele ayakların şuralara falan denk gelirse gıcık eder bu.
Burası mutfak. Yani başka mutfak mı?
Evet, burası mutfak alanımız. Sağ tarafta salonla birleşiyor. Burada böyle bir aydınlatmamız var bakın.
Aa, üst taraf açık.
Oo, çok fazla iyi.
Çok iyi.
Temizlenmez.
Direkt gün ışığıyla
İki ayak kuş boku olur arası hiçbir şey göremezsin.
burada yemeklerini yap. Bu arada şu anda Acarkent'teyiz.
Evi sırf kötüleyeceğim.
Evimizde bu arada komple su arıtma sistemi var.
Aa, asansör tabii ki
Akvaryumda da var, alıyorum bağlıyorum musluğa, su arıtma sistemi var.
var yani. Buna şaşırarak fakirliğimi gösterdim ama tabii ki olacak yani asansör.
Asansör bizim evlerimizin binasında da var.
<laughs> Yani baktığın zaman. Şu içinden televizyon falan mı çıkıyor bunun acaba?
Hayır, orası şömine, bir
Şömine.
Ha, şömine mi?
oilli.
Nasıl şömine bu?
Şunlar kalkıyor diye tahmin ediyorum.
Bunlar kalkıyor ve içine yakıtı konarak.
Halı yok evde dedim, var.
Ha.
Bu sistem benim eniştem üretiyor. Hala yapıyorum bilmiyorum. Dünyanın en gereksiz şeyi <laughs> varmışım. Bu güzel bir sistem ama yani benzin çok pahalı baba. İçine bunun özel benzinini koyuyorsun, çakmağı çakıyorsun, yanıyor. Yani portatif, taşınabilir şömine. Masalara da yapıyorlar ortasına falan. Ama benzini çok pahalı. Ta o zamandan çok pahalıydı. Bana da yolladı bir tane demo. Hiç kullanmadım.
Yani hani bu eve oturan adam onun benzinini zaten.
Alper, burada ufak bir köşe takımı var ama ufak.
Burası tam yalnız RND House'a göre. Burada otur otur video çek.
Uzak kaldık oğlum.
Oğlum konuşamayız ki bak.
<laughs> Bağırarak
Adam dolduramayınca 3 tane aynı sehpadan koymuş.
konuşmamız lazım.
Değil mi? Şöyle 3 kişi oturdum.
Alper, senin nasıl gidiyor?
İyi vallahi iş güç. Ne olsun? Çocuklar nasıl?
Nasıl geçti tatil? Tatil nasıl geçti?
Anlayamadım.
Tatil. Dur mesaj atıyorum. Bu arada yemin ederim bizim evde de aynı televizyon var.
Bak bir şey söyleyeyim mi? Televizyon aynı ha. Televizyondan tutturduk. Biz doğru yoldayız.
Genişliğe bak evin, çok güzel.
Ha, burada bir...
Burada banyo tuvaletimiz var misafir için.
Oğlum canım çok sıkılmaya başladı iyice artık. Çünkü bunların gerçek olduğunu bilmek...
Sen yolda ufak midem kötü diyordun, istiyorsan soralım mı?
Arkadaşlar az önce arıtma sisteminden bahsetmiştim
Arıtma sistemini boş verin. En güzel şey duşun yerle birebir olması. Yani küvetmiş, duşakabinmiş artık hiç sevmiyorum. Bayılıyorum şöyle düz ayak. Dümdüz giriyorsun ya.
ya.
Bayılıyorum ya.
Burada yıkanırken de arıtılmış suyla yıkanıyorsunuz. Onu da ekstra altını
En iyisi
Ha direkt
çizmek istedim.
leğen.
yani şeyden akan su da mı artık?
Aynen öyle.
Vay arkadaş. Ben çıkmadan bir tuvalete girebilir miyim? Hazır bulunmuşken.
Yani o da arıtılmış. O da.
Evet, üst kata çıkıyoruz. Merdiveni tercih ediyoruz. Bu arada aletler de gerçekten pahalı şeylere benziyor. Yani sırf burası zaten muhtemelen 1-2 milyon lira vardır. Yani bu
Yo amına. Ne lan markası onların? Aa 18 bin lira, 13 bin lira. 1-2 milyon falan değil baba. Yani taş çatlasın şurası 600-500 bin lira falan tutar diye düşünmekteyim.
aletler çok pahalı çünkü ben bir ara bakmıştım. Giriş katında direkt spor salonu var. Yani ne diyeyim, bir şey diyecek bir şey bulamadım. Burası ana giriş mi?
120 bin verirsin.
Evet, burası ana girişimiz.
Tamam.
Böyle düz giriş evimiz.
Çok iyi. Ama bu garip mesela. Girdiğimiz zaman şeye giriyor. Spor salonuna giriyor.
Oo ne güzel lan.
Elim acıdı. Burası da az evvelki bizim oturma grubuna bakan yer.
Aynen. Salon orası yine.
İnanılmaz keyifli lan. Buranın bir üst katı da vardır muhtemelen.
Evet, yatak odalarımız var yukarıda.
O tarafta bir şeyler var mı? Misafir yatak odası. Yani bak misafir. Misafir televizyonu. Misafir terası var. Misafirin terası.
Burada banyomuz var.
Burası da gayet tatlı bir banyo. Misafir banyosu.
Şu klozet ben pahalıyım diyor.
Bakayım. Evet. Bir üst kata daha çıkalım. Bir üst katımız daha var. Öf, tahmin etmiştim bunu. Öf, çok güzel. Yani uyandığında şöyle bir doğaya karşı, şöyle mi ya da şöyle mi uyanıyorsun?
Şu manzara çok güzel.
Düşünüyorum.
<laughs> Düşünüyorsun.
Uyandım, düşünüyorum. Bugün ne yapmalıyım?
Ne yapmalıyım? Abi, muhtemelen hiçbir şey yapmana gerek yok. Aa, işte bunu kim yaptıysa işini biliyor.
Şimdi hani kız arkadaşınla birliktesin ya da işte evlisin falan.
Küçük. Küçük küçük.
Hani kapıyı kapattın, ses falan gitmesin, tamam.
Tamam.
Ama şimdi aynı anda o da buradan geçerken bak.
Abi bak şimdi RP yapıyoruz.
Ver abi, ver abi, ver abi. Şimdi ben Ege'nin kız arkadaşıyım. Ben Ege'nin kız arkadaşı olarak giyindim ve yatak odasına geçiyorum. Bakalım şöyle giderken. Aa,
<laughs> Çok kötü bu arada.
işte bak bu olmadı. Burada Ege çatır çutur. Hacet, aa burada bir de başka şeyler de dönüyor. Zaten ayrılık sebebi artık. Ama buraya bir film çektirilebilir. Ama inanılmaz banyoymuş. Parayı inanılmaz merak ediyorum. Burası yatak odasıydı. Hemen yatak odasının yanında da şöyle bir misafir odası var.
Kanter içindeyken göz göze geliyorsun ve ilişkin kademe düşüyor.
Ama sevmediğim misafir. Yani alttaki odayı sevdiğin birine.
Tabii bu yan tarafta daha böyle sevmediğim. Banyo yine arıtmalı. Daha değerlendirilmemiş bir oda daha. Burayı ister hobi odası, ister yine misafir odası, çocuk odası bir şey yapılabilir yani. Bir üst kat daha var herhalde.
Şu çatı katını çok merak ettim.
Evet, bir üst katta da çatı katımız var. O da son katımız zaten.
Burası da inanılmaz
Aa, bak bu ev benim olsa ben buraya yayın odası çakı. Burası hobi alanı işte. Yayın, çekim, stüdyo, karınca çiftliği. Buraya daya baba.
keyifli. Ana şey varmış.
Ama.
Ana ya bak tepkiye bak abi. Ben şimdi istediğim kadar param olsa bu evde otursam bile bu ev bana yakışmıyor.
Olmadı abi sanki.
Ana ne yani.
Oğlum bu ne? Abi bir döndürelim mi?
Bravo.
Bravo.
Çok
Çok güzelmiş. Ahşap langırt. Özel yapım olabilir o ama. Ahşap langırtlar 2000 lira falan. O mümkün değil, 2000 lira olamaz.
çabuk bitti. Aa burada sinema köşesi mi? Ana tepeye yansıtma. Arkadaşlar şu açıyla oturuyorsunuz ya, adamlar projeksiyonu şöyle yapmış. Şuna bir gösterebilir misin? Çaprazlamasına yani. Tam yattığım yerden. Çok iyi. Ama iki kişilik kontenjan.
İşte yengenle bana.
Buradan yengeye selam. Burası da gayet keyifli. Ben artık daha başka bir yer varsa da görmek istemiyorum.
Bugün oyun var, gireceğiz.
Orada kitchenette'imiz var.
Aynen. Bizim evdeki direkt komple mutfak kadar. Daha büyük de olabilir. Şimdi burada da bir mutfak var. Şimdi bence artık gelelim fiyatlandırmaya. Şimdi bu evin sizden satılık fiyatı mevcutsa satılık ilk önce fiyatını.
Heh.
Daha sonrasında da günlük kiralık fiyatını rica edeceğiz.
Satılıkta 8,5 milyon euro isteniyor bu evde.
Kaç? 155 milyon lira mı? Ben 18'den aldım. 18.30 almadım Sting. 153 milyon çıktı bende.
152 milyon lira bu evin satılık
Tamam bir şey bir video ne zaman çekilmiş? 10 Ağustos'ta çekilmiş. 7 günde 1 milyon oynar. Normal amına koyayım.
Her şey dahil mi? Langırt dahil mi mesela?
Langırt dahil değil.
Langırtsız 152 milyon lira. Peki içindeki ürünlerle günlük kiralamak istersek?
Günlük 2500 euro gibi bir rakama tekabül ediyor.
Ne yapacağım abi bir günü kiralık burayı?
Ortalama bu evlerin şeyi 2500 euro.
Partilersin işte en fazla.
Çünkü hem içinde eşyalar oluyor hem de günlük kiralık her zaman normale göre zaten daha pahalı. 2500 euro da günümüz şartlarında 2500 euro 44.821 TL yapıyor. Siz bu videoyu izlerken kim bilir 70 bin lira, kim bilir <laughs> 120 bin lira olmuş olabilir. Hatta şu an güncel kurun fiyatını aşağıya yazarsanız çok çok sevinirim. Evet, günlük 45 bin tabii ki şov ama evde şov. Ben aşırı terledim.
Ben
Çatıdasın.
Fiyattan da tabii biraz terledik. Bir de sıcak gerçekten. Bu arada Derya Hanım, siz Acarkent'te zaten burada en büyük gayrimenkul işlerini yapan şirketlerden bir tanesi. Derya Hanım da ben cümleyi kuramıyorum.
Ben de o şirkette gayrimenkul danışmanıyım diye toparlayayım.
Terden. Danışmanısınız. Sizin de bilgilerinizi aşağıya bırakıyorum. Eğer siz de bu tarz Acarkent civarından özellikle ev bakmak istiyorsanız kendisine ulaşabilirsiniz. Çok çok tatlı, çok minnoş bir insan.
Teşekkürler.
Aklınızda bulunsun ha. Acarkent'ten bakacaklar varsa.
Evet, kullanalım şu asansörü.
<laughs> Ben kullanmam abi.
Kişiliktir abi.
Yukarıdaki yıldızları çek.
Aa, yukarıda yıldızlar var. Bak bak. Şeye bak.
Bulunsun, not al, not al. Lazım olur.
Lükse bak. Giderken yıldızları izle. Hani çok
Ya Sting sen ne teşekkür ederim. Sen bakarsın. Ne konuşuyorsun? Artist. <laughs> Allah Allah.
tatlış minnoş bir evin önündeyiz. Yine Acarkent'teyiz
He, tam laf sokacaktım. Hani 120 bin TL'ydi lan günlük diyecektim. Başka evler de varmış.
şu anda. Bu evin fiyatı bir tık daha uygun. Yani benim hoşuma gitti.
Neden? <laughs> Cafcaflı yapmayın evleri, çok çirkin oluyor artık. Böyle şey mi kaldı ya?
Güzel tatlı bir bahçesi var.
Ama ev dışı çok güzel evin.
Yine ortalama 100-200 metrekare. Şurada şezlonglarımız var ama şezlonglar bile private. Yani private'lık. Orada açık kalan bir kısım var. Orayı da Mertefe yani parasını vermişler günlük 22 euro.
Parasını verdiler.
Orada gölge yapıyor sağ olsun.
Ha, zevk meselesi tabii, ben beğenmiyorum yoksa. Sen beğeniyor olabilirsin.
Havuz tatlı, bahçe tatlı, evin içinde çok tatlı bir hanımefendi var. Hoş geldiniz diye karşılıyor. Şunlara ben bayılıyorum ya. Sallanıyor zannettim, sallanmıyormuş. Ama kesin vardır bir tuşu yani.
Ben de ya da Mertefe 22 euro karşılığı.
Sallanıyordur ya o. Bak şu. Şunları çıkardım mı sallanır bu. Bak şurada görüyor musun? Değil mi? Kilitli o.
22 euro karşısında Mertefe sallar ya da yani. Biz kırmayalım bir de değil mi bunları?
Kırmayalım.
Yani burada A tipi, B tipi, C tipi falan villalar var arkadaşlar. Burası B tipinin standart bir B tipi. Bir önceki gittiğimiz ev yine B tipiydi.
O da B tipiydi fakat revizyonlu B'ydi.
Evet,
Çatısı yükseltilmiş ve genişletmeleri yapılmıştı.
onda bayağı bir harcama yapılmıştı. Bunda o kadar yüksek harcamalar yapılmamış. Evet, o zaman başlayalım.
Ya Z tipi var mı bana benim bütçeye uygun Z?
<laughs> Z.
Z tipi
Z yok ya.
Y.
yani bak.
G var, olur mu?
<laughs> Yani Z tipi olsa da ne şöyle bir ev olur anca.
<laughs>
Tamam, bana uygun benim bütçeme.
Evet, bahçeden evin içine ilk defa giriyoruz. Bu arada evin tasarımı böyle şık, biraz ağır. Diğer eve göre daha sıcak. Mutfağımız gayet yeterli. Tabii ki diğer eve göre oldukça küçük ama yani bizim evler kadar.
Merhabalar.
Merhabalar. Evet, az evvel bahsettiğim evin içine girince hoş geldiniz diye çığlık atan ablamız da burada. <laughs> Yani evin hizmetleri gerçekten çok güzel, neşeli. Bir de duyduğumuza göre bu evin sahibi çok masaj seviyormuş sanırım.
Evet, doğru.
Yayın nasıl dönüyor ya?
Ve bir masaj odası mı varmış, ne demiştiniz?
Dönmez.
Evet, şimdi göreceğiz orayı da. Masaj salonumuz var.
Yani ben de inanılmaz masaj severim bu arada. Benim çok ilgincime gitti.
Ha, sevmeyenler yorumlara yazsın. Kim sevmez?
Kim sevmez, doğru.
Burada.
Ana bayağı gerçekten masaj. Oha! Oğlum lükse bak.
Bak kalbimi kazanmaya başladın lanet olası.
Gerçekten bu
Böyle bir ev isterim. Güzelmiş. Bu ev daha güzelmiş bu arada.
evin sahibi kimse tanışmak istiyorum. Yani bir akrabalığımız olabilir. İçeride de sauna var arkadaş. Sauna var. Dünyanın <laughs> en güzel jacuzzi'si falan var burada. 28 şeyli.
Masözümüz burada bu arada.
Gerçekten siz masöz müsünüz?
Evet. Merhaba.
Yani biraz deneyebiliyor muyuz? Hani masaj olayı, şey, tadını.
Ben şeyi anlamadım şimdi. Ev tamam. Evde yaşayan var tamam. Bir de 7/24 masaj hizmetim var evde.
Çünkü ben çok istedim hep böyle bir evim ve böyle bir masaj salonum olsun. Olmadı. Beni bir gün hani 23 Nisan gibi düşünün. Beni böyle sevindiriyor gibi. Olur mu?
Olur tabii ki.
Yatayım mı? Şimdi bu ev günlük kiralansa ne kadar yapıyor?
<laughs> Harbiden ya.
Ben çünkü kiralamayı düşünüyorum da.
Satılık burası ama eğer kiralık olsaydı aşağı yukarı yine burası da günlük hesaplarsak 1000 euro civarında olacaktı.
1000 euro verilirmiş. Hazır konusu açılmışken bence bu evin satılık fiyatını da öğrenelim.
2,5 milyon dolar satılık fiyatımız diğer eve göre daha
Oğlum diğer eve göre çok farklı ve bu ev daha güzel la.
alınabilir bir rakamı var açıkçası.
Aynen. Ben çok garip bir andayım ama pazarlık yapabilir miyim bu şekilde? 2,5 milyon dolar.
Pazarlık payımız da var.
Her şey dahil mi Ece Hanım falan?
Bu arada ben satılık değilim ha.
<laughs> Ya şaka yapıyorum tabii, şey yapayım da. 2,5 milyon dolar herhalde 40 milyon liraya falan tekabül ediyor. 40-45. Vallahi çok para tabii ama şu anda hissettiklerimi keşke hissetseniz arkadaşlar.
Keşke Alper.
Keşke.
Arkadaşlar bu arada kanala abone olursanız çok sevinirim. Ece Hanım'ın hatırına. Ece Hanım, sizin reklamını yapmamızı istediğiniz bir şey varsa biz bir telefon uzaktayız. <laughs> Allah. Ece Hanım'ın da tuşesi kuvvetliymiş bu arada. Allah kahretmesin. Bir şey rica edebilir miyim sizden?
Siz kesin kesin biz mi tanıtalım?
Siz gezebilir misiniz? Arkadaşlar şu an Mertefe Riyaz Ege evi gezmeye devam.
Aa.
Siz ne zamandır?
Siz ne zamandır bu işi yapıyorsunuz? <laughs> Soru da o.
Ama takıyor orada.
Bu böyle bir şey mi çekiyor mu?
Ha, o beni çekiyor şu anda. Bir yandan.
Allah.
Abi aşağıda... Ne oluyor oğlum?
Burası ikinci salonumuz. Burası kaç artı kaçtı?
Burada da 6 odamız, 2 salonumuz var.
Burası girişimiz değil mi?
İkinci salonumuz. Ana giriş.
Ana giriş.
Evet.
Bravo.
Güzel.
Diğer RND Az kanalları. Bros, Betül Çakmak, Mert Efe Günaydın kanalına abone olmayı unutmayın. Aşağıya linklerini koydum.
Ebeveynden başlayalım.
Ne bebeğim?
Ebeveynden başlayalım. Aa, ben bu odayı TikTok'ta görmüştüm.
Şık.
Buna benzer bir oda yapıyorlardı. Kumandalı ışığımız var. Kumandalı ışığımız var. Gerçi bu şimdi bizim evde de var.
Var var. Ofiste de var.
Yalandan şaşırmayayım. Ofiste de var. Bizim evde de kumandalı ışık var.
Misal şu olay güzel ya. Şu giyinme. Aa, direkt giyinme odası gibi bölmüşler aslında.
Evet, burası aynen giyinme odası bölümü.
Çok tatlı bir
Bak bak oraya kemer mi? Kemerlik miydi lan bu? Kemer koyuluyor. Don. Benim çekmecede var bir tane yapmışlar. Yarısı yok. Don sıkıştırıyorum oralara. <laughs> Don ruloluyorum. Don koyuyorum. Saatlik. Saatlik için çok derin değil mi o ya? Benim bildiğim kemer koyuyorlar. Saat koyuyor. Saatlikiler biraz daha kısa oluyor böyle.
şey değil mi ya? Az
Amerikan filmlerinde var ya, hırsızlar girdim direkt oraya çöküyor.
maliyetli giyinme odasının odamda falan.
Ben iç mimarlık yaptığım zamanlarda aynı bu model bir oda yaptım.
Seninle gurur duyuyorum.
Ben yapmışım abi.
Alper ne yapıyor acaba? Banyo casual, normal bir banyo.
Buradan bir hava almalı.
Aksesuar çekmecesi.
Hava almak.
Kaçılıyor buradan direkt.
Bravo.
Yani normal. Yok. Burası çoluk çombalak.
Aa, güzel.
Pastel mavi renkler.
Pastel mavi mi deniyor hocam buna?
Pastel.
Güzel abi. Gayet şık. Güzel.
Alper yok harbiden.
Genç odası bu da. 14-15 yaş artıyor. Şimdi bir oda daha var sanırım.
Aynen. Bu da misafir.
Oğlum kaç oda var ya?
Misafir. Aa, okey. Gidiyor muyuz? Başka kat var mı?
Bir katımız daha var.
Şaşırmadım.
Bir kat daha olur.
Aa, sen bu odaya giremiyorsun kanka. Bekle, geliyorsun. İşte bir şey söyleyeceğim. Bana sadece burası yeter ya.
Aslında burası misafir odası.
Biz misafir olabiliyor muyuz?
Çok güzelmiş
Bu evi harbiden istiyor musunuz diye chatte kızan biri var. Abicim böyle bir evde niye kim neden oturmak istemesin ki? Mis gibi ev oğlum yani şimdi niye yani? Evde sıcaklık yok, ev gibi değil falan mı diyeceksin? İstersin abi, mis gibi ev. Çok büyük ya, büyük olsun ne olmuş, güzel ev ya. Bence de bak bu evi çok sevdim. Diğer evi sarmamıştı beni ama bu çok sıcak güzel bir ev.
ya.
Mutfağı bile var.
Senin evin daha iyi. Yok lan benim evle bu kıyaslanmaz. Şimdi benimki de tam müstakil ama bende 3 oda var. Burası var, üstü var, o kadar. Bunda her yerde bir oda var. Bir de alanları çok geniş yani. Baksana odalar çok ve metrekaresi çok büyük.
Manzarası da şöyle gayet keyifli.
İzninizle bakıyorum. Vallahi çok güzel.
Yeter o diye.
Yani Alper'in masajı sona ermiştir diye umut ediyorum.
Sana oğlum.
Bir bakalım.
Benim bahçem güzel. Bahçe büyük benim.
Abi.
Beyler ne yaptınız?
Oha.
Senin rengin atmış bu arada.
Ben rengim attı. O, yani masajın bir şeyidir o.
Masajın.
Daha 3 tane daha ev gezeceğiz ya da 2 tane daha.
Gereklilikleri.
Sen böyle mi gezeceksin yağlı ya?
Tamam siz geçin, ben geliyorum. Burada masaj.
Biz diğer eve mi gidelim?
Siz geçin abi. Siz
En güzelini yapıyorsun kardeşim. Boş ver ya evim evi. Ne yapacağım videoyu videoyu. Yat amına koyayım.
video çekin işte hadi. Siz <laughs> videoya devam edin. Şuralar çok iyi oluyor ya. Ha, beyler ne yaptınız? Gezdiniz evi. Nasıl ev, iyi mi?
Gezdik abi, sen de göreceksin.
Ben de artık videodan görürüm. Şimdi çıkmamız gerekiyor çünkü. Ben de masaj deneyimlerimden bahsedeyim. Gerçekten çok tatlı iki hanımefendi. İnanılmaz masaj yapıyorlar. Bu ev yani kesinlikle çok daha alınabilir bir ev. Bak size söyleyeyim yani. 45 milyon liram olursa ilk alacağım ev budur. Şu anda bu civardaki en pahalı evlerden bir tanesindeyiz arkadaşlar.
Allah Allah. Ay ay.
Bu bölgedeki 5 tane boğaz manzaralı villadan sadece bir tanesi. Bu arada bize bu güzel evi gezmemize izin verdiğiniz için Aktif Team'e çok teşekkür ediyorum sevgili Özlem Hanım ve Mert Bey'e. Bu arada gerçekten hani ev zaten güzel ama manzara da yani muhteşem, tamamlıyor evi.
Muhteşem. Başka alternatifi yok.
Değil mi?
En büyük özelliği yok.
Sizdeki peki en pahalı ev burası mı?
Şu an evet burası. Şu an burası.
Peki daha pahalısı olunca bana haber verir misiniz?
<laughs> İçerik lazım, video çekeceğim.
Kesinlikle. Size çok çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Büyük bir havuzu var. Ev zaten şato gibi. Bu aslında Enes Çatur'un evine benziyor. Sen ne yapıyorsun?
Boğaz
<laughs> Birkaç kişi de chatte Enes yazdı ama Enes Batur'un evi böyle mi?
manzarası. Ben.
Abi şunun ağzına bir tane.
Tamam, milyonluk evde de adam dövmezsiniz.
Elimizde bu evin özellikleri var. Hemen kabaca bakıyorum. Acarkent'in son derece iyi konumunda. Teras ve balkondan boğaz manzaralı. 6 oda, 2 salon, 7 banyo ve
Yetmez.
Düz giriş.
oha, 1600 metrekareymiş bu arada bu arsa. Evin içi de 960 metrekareymiş. Bakalım evin içinde bizi neler bekliyor?
Oo, brüt yani brüt olsan olur, net olsan olur.
O televizyonlarda, dizilerde gördüğümüz şaşalı hayatlarda neler varmış görelim.
960 diyor ya.
Net mi? Onu da bir soralım, 950 metrekare.
Bak öyle düşün işte. Benim bu ev 290 metrekare galiba neti. Burası 900 küsür. Bu evden neredeyse 3 tane.
Net değilse
960 brüttü sanki, ben öyle gördüm.
ilk olarak bahçeden girdiğimiz zaman yeterli bir mutfak var.
Yeterli ama bu değil mi?
Yani çok
<laughs> Brüt 900, neti 180. Ha siktiler olur mu lan şu baksana.
güzel mutfak, çok keyifli. Zaten bunu söyleyecek bir şey. Aa, kuşcağız var. Papağan. Selamünaleyküm. Alper Rende. Alper
Ha benim ilk 1+1 evim kaç metrekareydi? 60 metrekareydi. O karınca çiftliğin ilk evini hatırlıyor musunuz? 1+1. Yanı benim stüdyo gibi, diğeri yatak odası, koltukta yattığım. Orası 60 metrekare bile değildi hatta. Öyle bir şey olması lazım.
Rende abone ol.
Küfür etme ama. Burada profesyonel bayağı şey gibi mutfak şeyleri var. Izgarası var. Bak hiç uğraşma dışarıda.
Ben hiç hayatımda böyle bir şey görmedim.
Ben de görmedim. Ben de görmedim. Aşağı katta bakalım başka ne varmış. Tabii ki asansörümüz var. Şurada bakalım bu tuvalet gibi bakalım. Burası şey kilermiş. Burada çok bakacak bir şey yok.
Sistem odası diye desek daha kaliteli durur.
Kiler değil mi?
Evet, şimdi tabii ki ev pahalılaşınca kilerin adı da sistem. Aa, yalnız burası güzelmiş ha. Bayağı beklemiyordum ben buradan böyle bir şey çıkacağını. Burası gayet güzel. Tabii ki yani televizyon değişmeli bence. <laughs> Değil mi? Buna takılmış.
Abi ferah evin tadı bir başka ya.
Buraya Boğaz mangalı eve geliyor.
Ama televizyon da
Televizyona takılıyor.
<laughs> Harbiden o niye öyle?
biraz hani kırsınlık televizyon.
Evet. Yani ama şey önemli değil. Yani burası gayet keyifli. Fiyatını da hak ediyor bence.
Bu ne oğlum?
Bu elektrikli falan olması lazım. Yoksa bu çok ağırdır yani.
Evet, elektrikli.
Aa, tavana bak.
Gayet keyifli. Burası çok söyleyecek bir şey yok. Mesela hani şu avize var mesela şurada. Şöyle şık, şaşalı. Güzel bir avize var. Ama mesela şuraya baktığımızda düz ampul tercih edilmiş. Aa, şurada şöyle bir yer daha var. Bakalım burası nereye gidiyor. Oğlum çok heyecanlı lan.
Islak alana gidiyor gibi.
Oğlum bu oha. Bayağı spor salonunun şeyi gibi. Duşlar.
Burası olmaz.
Abi Ege burası senin boyuna göre yapılmamış ama. Burası oldu mesela. Burası olmadı. Hemen karşısında sauna. Aa, büyükmüş yalnız.
Abi bakalım.
Bir bakalım.
Sauna büyükmüş.
Ayaküstü gelmişken saunadan son çıkan kazanır benim kanala.
Evet, hemen Mertefe Günaydın kanalına saunadan son çıkan kazanır.
Kapalı havuz bekliyorum ama. Hadi be. Hadi be. Niye girdin?
Oğlum.
<laughs> Ne oldu lan?
Gerçekten bir spor salonu kompleksi gibi şey var.
Ben şey falan bekliyorum hani buna basacağız.
Değil mi? Bence öyle şeyler var bu arada. Hani bunun bir şifresi var da.
Bu arada aynen havası.
Hayır abi.
Olur olur, bir şey olmaz. Aa, burada bir şeyler daha var.
Oğlum House Flipper'da yaptığımız ev daha kıymetli lan.
Burada çamaşır odası var. Muhtemelen çamaşırlar yıkanıp derlenip toparlanıyor burada.
Ne bu, ne? Bu ev mi bu?
Sonra da diğer odalara dağılıyor falan. Hani böyle bir şey sistemi var. Oha, kapıya bak.
Niye bu kadar büyük bir tuvalet var oğlum? Niye ben burada takılırken muhabbet mi edeceğiz?
Buraya 3 tane sandalye.
Arkadaşlarımı mı ağırlayacağım onu?
Hani şu.
Nasılsın Ege?
Arkadaşlar burada bu tarz şeyleri hiç düşünmeyin. Yani mantık aramayın. Sonuçta ev var. 960 metrekare evden bahsediyoruz. Bir şeylerin büyük olması lazım.
Doğru.
Doğru.
O zaman yukarı çıkabiliriz artık bence.
Daha birinci giriş katındalar.
Ha bak, gitgide keyiflenmeye başlıyor ortalık. Bu arada burası da ana giriş kapısı. Terasa bakın arkadaşlar. Üf, o manzarayı bir ucundan gördüm. Bu evin niye bu kadar pahalı olduğunu anladınız mı şimdi?
Az siktir geliyor. Güzel. Manzara çok iyi.
Şuraya bakın arkadaşlar. Görünüyor mu bilmiyorum da.
Deli mi?
Düşünsene, sabah uyandın, kahveni aldın, kız arkadaşın ya da kız arkadaşların artık. <laughs> Yani
<laughs> Arkadaşlarındır bu arada.
arkadaşların genel anlamda. Şurada takılıyorlar havuzda, müzik var. Bilmiyorum, ben mesela öyle bir hayat yaşamayı hak etmiyorum mesela.
Evet, hak etmiyorsun.
Garip, teşekkür ederim. Sen de hak etmiyorsun. Allah seni kahretsin.
Evet, burada standart bir tuvalet var. Öyle çok da büyük bir şey değil.
<laughs> Adam artık şöyle tuvalete standart demeye başladı, fark ettim.
Yani artık alıştık bunlara.
Burada bir bok yok bu. Ne lan bu diyor.
Bunlara alıştık. Ufak bir...
Burada yatak varmış. Döndürmüşler.
Ha evet, burası burada yatakmış.
Konsol.
Burada böyle bir oda. Yine giriş katında.
Standart tuvalet.
Standart tuvalet. 400 metrekare.
Bitmiyor mu bu ev?
Evet, bu tarafta yine bayağı büyük bir odaymış ama oda boş şu anda. Burası satılık bir ev. Günlük kiralık değil. O yüzden tabii çok eşyalı bir ev değil.
Çok yabancılarım abi, hiç samimi hissettirmiyor. Oğlum evi samimi yapan içindeki eşyaları değildir. İçinde yaşayandır. Oraya ne koyduğunla ilgili. Şimdi al beni koy buraya, bak ben bu evi nasıl samimi yapıyorum. Yuvar bir tarantula yürüsün, bir çiyan yürüsün.
Yani yeterli bu arada günlük kiralık içinde. <laughs> Hani aşağıda koltukta.
Yeter. Aşağı, komple yeterli tabii.
Burayı dolduramazsın bu arada. Mümkün değil.
Üst katı bekliyorum. Burada yine odalar. Hani artık bunları söylemiyorum bile.
Ha sıcak ışık. <laughs> Sarı ışığı da çaktı mı bitiyor.
Ya bunları söylemiyorum. Bunun standart odalar. Bir üst katı merak ediyorum ben. Esas manzara orada diye tahmin ediyorum. Ve geldik en üst kata arkadaşlar. Ufak bir mutfağımsı bir kitchenette. Ve geldik evin bence en güzel yerine.
İşte evet abi, yayınlık bunlar ya.
Şu manzaraya bakın arkadaşlar.
Rusya'ya kadar görüyor.
Şu manzaraya bakın.
Aa.
İnanılmaz güzel. Yani burası mesela muhtemelen yatak odan yaparsın ya da işte en üst katı takılma parti alanı falan yapabilirsin. Mükemmel ya. Bence en güzel yere gelmişken de bu evin fiyatından da bahsetmek lazım. Arkadaşlar bu evin fiyatı, değil mi? Video bitiyormuş değil mi burada? <laughs> Bitirelim mi?
Hadi.
Arkadaşlar
Tahmin edin bakayım. Ben size söyleyeyim. 11 milyon dolar. 10 milyon euro. 10-11. Oğlum TL mi kaldı artık? Euro ile dolarla satıyorlar evleri.
bu evin fiyatı tam olarak
Hayır.
Söyleme, söyleme.
Hayır.
Mertefe Günaydın kanalındaki son videoda mı söylüyoruz?
Hayır. <laughs> Ben sadece fiyatını söylediğim bir video yüklüyorum değil mi?
Aynen tek böyle. Arkadaşlar bu evin fiyatı 8 milyon dolar. Yani günümüz şartlarında yaklaşık 150 milyon TL yapıyor. 150 milyon TL'ye bir ev alacaksan senin 1 milyar lira paran vardır diye düşünüyorum. Yoksa bunu almazsın. Çünkü evet, ama eğer ki gerçekten öyle bir paran varsa da alınabilecek bir ev
Mantıklı değil.
Kesin al.
yani. Kesin al. Ki aynen 1 milyar lirası olan birisi de bizi izliyor mudur?
Niye izlemesin?
Niye izlemesin?
İzleyebilir.
<laughs> Kendisine de bok kondurur yani.
Aynen.
Zaten izliyorlar.
Ya izliyorlar canım.
Saynacım mucuk.
<laughs> Buradan sevgili Sabancı ailesine. <laughs> Arkadaşlar abone olmayı unutmayın diyorum. Size bu güzel manzaradan hoşça kalın diyorum.
Evet. Güzelmiş.